Şey sorayım. Önümüzde bir anayasayla ilgili referandum var. Oy kullanacaksın. Neler söylemek istersin?
Ha, ben oyumu kullanıyorum zaten. O demek gerek yok.
Peki evet mi hayır mı kullanacaksın diye sorsak.
Ha.
Oyunun rengini söyler misin bize?
Evet. <laughs> Herhalde evet ne şey edecek. Biz zaten
Peki şunu sorayım size. Önümüzde bir yeni anayasayla ilgili referandum var.
Hayır.
Ne söyleyeceksin?
Hayırlısı ne diyeyim? Her şeyin hayırlısı.
Peki ne rengi ne olur sence?
Yani ben anlamam. <laughs>
Ben ne bileyim, ben ne söyleyeceğim? Geri kamera çekeyim.
Önümüzde yeni anayasa ile ilgili referandum var. Düşüncelerini alabilir miyiz? Neler söylemek istersin?
Ben kendi fikrimi söylemek istiyorum. Referanduma evet demek istiyorum.
Neden?
Daha iyi bir Türkiye için. Ha bu işleri etkileyen şeylerden bir tanesi hava şartları. Ama havalar ne olursa olsun bizim havamız güzel olsun.
Allah kolaylık versin. Yükün ağır.
<laughs>
Ağır. Referandumda ne kullanacaksın? Ne söylemek istersin?
Sağ ol. Allah razı olsun.
Yeni anayasa ile ilgili referandumdan oy kullanacak mısın?
Kullanacağım.
Ne diye kullanacaksın?
O yani kullanacağım.
Evet mi hayır mı?
Evet, evet.
Allah kolaylık versin. Referandum.
Evet diyoruz balım.
Evet, hayır.
Evet diyoruz balım, evet. Anayasaya evet balım.
Neden dolayı sorsam?
Neden dolayı? Bu hükümetten iyi hükümet bulunmaz. Bu cumhurbaşkanımızdan iyi cumhurbaşkanı bulunmaz babam.
Neler söylemek istersiniz?
Türkiye'ye huzur, bereket istiyoruz.
Peki bir şey soracağım. Önümüzde yeni anayasa ile ilgili referandum çalışması var. Oy kullanacak mısın? Neler söylemek istersin?
Ben bir şey bilmem. Benim bir şeyden okur yazarlı olmayan adamın nesi olur? Bir şey bilmem.
Evet mi diyeceksin, hayır mı diyeceksin babaanne diyor.
Evet. Evet.
Neden evet peki?
Niye evet diyor?
He, ne?
Neden evet de? Niye evet diyeceksin?
Evet diyorum ki bana şutla çıksın ortadan.
Ne yönde oy kullanmayı düşünüyorsun?
Tabii ki Cumhuriyet kurulduğu zamandan beri sistem olarak bir değişikliğe gidiyor mevcut yönetim. Tabii ki biz evet diyeceğiz sonuçta. Bu ülkenin önünü açılabilmesi için, halkın daha refah ve huzur içerisinde yaşayabilmesi için, uluslararası nitelikte bu ülkenin devletin hızlı karar alabilme ve uygulama nitelikli şeyleri yapabilmesi için biz evet diyeceğiz.
Allah'ım vatanıma ne hayır layıksa onu nasip etsin. Onu diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Oy kullanacaksınız.
Allah bilir. Bakayım kullanmaya geçersem düşünürüm.
Önümüzde yeni anayasa ile ilgili referandum var. Oy kullanacak mısın?
Tabii.
Peki ne yönde? Bir duygularını alalım.
Duygularım Türkiye için, Türkiye'mizin düzelmesi için, kalkınması için Daha ne yapabiliriz?
Peki ne yönde kullanacaksın? Evet mi hayır mı?
Evet.
Evet diye kullanacaksın.
Haberi. Yok hayır oy verelim. Hayır. Nasıl, niye hayır oy verelim? Türkiye daha çok mu yıkılsın? Başımızdan aşağı bombalar mı yağsın? Öyle değil mi kardeşim?
Teşekkür ederim.
Önümüzde yeni anayasayla ilgili referandum var.
Evet.
Düşüncelerini alabilir miyiz? Ne yönde oy
Şu anda henüz bir şey düşünmedim.
Evet, istersin?
Evet derim.
Neden evet?
Çünkü başımızdaki her şeyi yapıyor. Paramızı zamanında alıyoruz. Bir de şu emeklilere biraz daha fark verseler çok memnun olacağız yavrum.
Ne yön?
Ben bu yönde taraftar değilim yani.
Neden diye sorsam.
Ya işte eskilerden çok şeyler olduğundan ben taraftar değilim yani şahsımca.
Yani oyun rengi evet mi hayır mı olacak?
Hayır olacak.
Hayır olacak. Düşünceniz ne?
Hiçbir şey düşüncem yok benim.
Size sorsam siz neler?
Hayırlısı neyse olsun. Her şeyin hayırlısı.
Oyunuzu kullanacaksınız.
Olumlu düşünüyorum. İnşallah evet oyuyla ya desteğe çıkacağız. Destek yapacağız.
Nedenini sorsak?
Nedenini sorsak ileriye dönük yani olumlu görüyorum her şey. Yapıcı düşünüyorum ve bu hükümetin başarılı olduğunu düşünüyorum.
Yeni anayasayla ilgili referandum var. Önce düşüncelerinizi alalım. Neler söylemek istersiniz?
Ya anayasanın içeriğini tam bilmiyoruz ki biz. Nasıl şeyimizi söyleyeceğiz?
Hayırlısı neyse o olsun diyoruz yani.
Peki
en hayırlısı neyse o olsun.
Peki yönünü sorsam oyunuzun?
Yönümüz %80 evet.
Benim gibi belli değil.
Tam da belli değil yani. Çevremizin şey araştırmasına bakacağız daha yani. Netice daha belli değil.
Bilmiyorum yani. Ona 18 yaşında ne hem 18 yaşında şey seçilme hakkı veriyor hem de askerliğini yapacak. Ne 18 yaşında askerlik var mı ya? Yok da 20 yaşını bitecek askerlik gelsin vatandaş.
Teşekkürler.
Yani cahilin bir şey yönetmesi farklıdır, bilgili adam yönetmesi farklıdır yani. Değil mi abi? Böyle.